Kaan Talip Tığlı, Murat Can Kaya, Tarık Kesekçi ve Yusuf Taha Göktaş'a.
Çok gençtiler, baktılar ve geçip gittiler bu dünyadan.
Ama Müslümanca, ama izzetli, ama şerefli ve tertemiz.
İlahi bir geçit töreni düzenlediler sanki.
Afgan direnişini hatırlattılar.
Bosna'yı hatırlattılar yeniden.
Tüm şehitler bölük bölük geçti gözlerimizin önünden.
Onlar beyaz kefenleri giydiler, biz yeşil parkalarımızı.
Sağ yumruğumuz havada son eylemlerini düzenlediler. Son sloganlarını attılar ve son kez hatırlattılar bize.
Müslümanca yaşamanın ve Müslümanca ölmenin bir yolu vardır elbet dediler.
Baktılar ve geçip gittiler bu dünyadan.
İdeallerinden vazgeçmediler. Hayal kurmaktan, çalışmaktan, koşmaktan yorulmadılar.
Kimi Erbakan olmayı hayal etti, kimi Aliya, kimi Hasan el-Benna, kimi ise Malcolm X.
Yeniden kardeş olduğumuzu hatırlattılar bize.
Müslümanlar arasında örülmüş tüm duvarları yerle bir ettiler.
Kaldırdılar tüm hudutları ve sınırları.
Tüm mümin yürekleri bir kıldılar.
Her Müslüman yüreğe aynı acıyı, aynı hüznü, aynı şerefi ve izzeti bölüştürdüler.
Boş yaşamayın dediler her Müslüman genç kıza ve her Müslüman genç erkeğe.
Bir derdiniz, bir çileniz olsun.
Gerekirse uykusuz kalabileceğiniz bir duruşunuz olsun.
Baktılar ve geçip gittiler bu dünyadan.